Bir misal olarak, küçük bir misal olarak insan başı içinde bir hardal küçüklüğünde bir yerde yerleştirilen kuvve-i hafızaya bakıyoruz. Bir müsebbep, bir sonuç. İşte herkesin kafasında var. Kafamızın içinde herkesin bir kuvve-i hafıza var. Mercimek tanesi kadar bir kuvve-i hafıza. Ne kadar olursa olsun büyüklüğü. Ne, böyle bir şey var. Hepimizde var. Biz bir yerden gidip satın almadık. Doğduğumuzda koymuş onu oraya koyan. Acaba, evet, görüyoruz ki öyle bir cami kitap, bir büyük her şey için almış bir kitap, belki kütüphane hükmündedir ki bütün sergüzeşt hayatı içinde karıştırmaksızın yazılıyor. Şimdi bir iki özelliğini söyleyelim hafızanın. Benim gibi Karadeniz'de olan varsa hafızaya baktığında ilk hatırladığı hamsidir. Hamsinin rengi, şeyi, şekli önemli değil. Tadı, kokusu ne kadar harika, en azından benim için harika. Hamsinin kokusu buradaki hafızada kayıtlıdır. Kokuyu kaydedebilen oldu mu şu ana kadar? Koku kaydetmeyi düşünen oldu mu, gerçekleştiren? Kimse gerçekleştirmesine gerek yok. Benim burada öyle bir cihazım var ki doğuştan gelen öyle bir cihaz bana lütfedilmiş ki hamsinin de, kuru fasulyenin de, ıspanağın da, balığın da, her şeyin de kokusunu kayda geçiren bir hafıza var bende. Başka renkleri kayda geçiriyor. Başka kokuları kayda geçiriyor. Başka bilgileri kayda geçiriyor. Başka duyguları kayda geçiriyor. Başka hayatımın her anını kayda geçiriyor. Kayda geçirmediği bir şey yok. Peki acaba baksak şimdi. Ben şimdi burada bakıyorum. Bütün mübarek arkadaşlarımıza bu şekilde ben bakıyorum ve bu görüntü olduğu gibi şu anda kayda geçiyor. Kayda nasıl geçtiğine ilişkin bilgisi olan var mı? Ben görüyorum şu anda. Yüzlerce renk görüyorum. İnsan görüyorum ve burada onlarla alakadar bir görünüşler, sima farklılıklarını görüyorum. Konuşuyorum, şu anda sesimi duyuyorum. Şu anda rüzgar esiyor, rüzgarı da duyuyorum ve ben bunların tamamını şu anda hafızaya kayda geçiriyorum. Kayda nasıl geçti? Mesela eskiden hatırlarsınız, benim gibi orta yaşı bulmuş olan herkes kasetleri bilir yani. Eski teyp kasetlerini bilir. Koyardın kaseti, başladı dönmeye, ondan sonra kayda geçerdi. Onun içine işte ses kaydediliyor, sadece kayda geçiyor. Acaba bizim hafızamızda kayıt nasıl işliyor bilen var mı? Nasıl mesela koku benim hafızama nasıl yazılıyor? Bilmiyoruz. Ses benim hafızama nasıl kayda geçiyor? Allah diyor birisi, tatlı bir bebek sesi geliyor oradan, kayda geçti. Nasıl geçiyor mesela onun sesi benim hafızama kayda bilmiyorum. Peki bu her şeyi kayda geçiren, her şeyi kayda geçiren, hem de öylesine harika bir çözünürlükle ki, bak buraya iki tane kamera koymuşlar. İşte bunların ne kadar bunların çözünürlükleri? 4K. İnsanın gözündeki çözünürlük 576 milyon. Yani 576 milyona bölüyor insan gözü şu andaki görüntüyü. Öylesine kaliteli, o kadar nettir. Şimdi gördüğümüz kameralardan kaç kat daha kaliteli ve üstelik de canlı. Üstelik de canlı bir Kamera oradaki kamera gibi değil. Bendeki kameralar öylesine yerleştirmiş ki bak ben iki gözle bakıyorum ama tek gözle görüyorum. Sanki tek göz varmış gibi görüyorum. Sanki tek gözle bakıyormuşum gibi yerleştirmiş. Öylesine simetrik ki sinirler böyle arka arkaya öyle bir yerleştirmiş ki sanki ben tek gözle bakıyorum. Halbuki ben iki gözle bakıyorum. Peki şimdi bu sonuç, buradaki kuvve-i hafızadan devam edelim. İşte kafamın içinde bir kuvve-i hafıza var. Ve bu kuvve-i hafıza her şeyi kaydediyor. Şimdi düşünüyorum, tefekkür ediyorum. Ülfeti kaldırabilmek için, hakikati görebilmek için bunu tefekkür ediyorum ve diyorum ki benim kafamın içinde bu hafıza nasıl var olmuştur? Allah var etmiştir. Ya olur mu? Gerek yok buna. Ya niye olsun ki Allah yani? Yani insan işte evrim geçirmiştir, devrim geçirmiştir. Milyonlarca sene içinde işte bir şekilde hafıza oluşmuştur. Şimdi parantez açıyorum. Şimdi parantez açıyorum. Bir iddia, bir cümle, bir ifade, bir önerme eğer bilimsel ise, buraya dikkat edelim, önemli bir cümle söyleyeceğim. Bir iddia bilimsel ise, yani gerçekten değerli ise, bu benim yorumum değil de hakikatin kendisi ise, dikkat edelim. Bu söylediğim cümle, bu söylediğim iddia, benden çıkan bu ifade eğer bir yorum değil, yorum değil de hakikaten bir bilimsel bir ifade ise bunun bir özelliği olmalı. Bir bilimsel ifadenin, bir bilimsel cümlenin bir farkı, bir özelliği olmalı. Yoruma tabi olmamalı. Sana göre öyle, bana göre olmamalı. Yani her kimyacı arkadaş bilir ki su iki hidrojen bir oksijenden meydana gelir. Bunu herkes bilir yani. İki hidrojen, iki birim hidrojenle bir birim oksijeni bir araya getirdiğinde su meydana gelir. Eğer bunu iki birim hidrojen, iki birim oksijen olursa su olmaz. Zehirli bir madde olur. Bir oksijen, bir hidrojen, o da başka bir malzeme olur. Ama ben hangisi? Benim işime yarayan hangisi? Su. Nedir o? İki hidrojen, bir oksijen. İki yanıcı gaz, bir de yakıcı gazı bir araya getirirsin, söndürücü bir sıvıya dönüşür. Peki, bunu görüyoruz zaten. Şimdi bir kimyacı arkadaş dedi ki su iki hidrojen, bir oksijenden oluşur. Peki bu ifade acaba bilimsel bir önerme mi? Bilimsel mi ifade mi? Bu çok kolay. Hemen iki birim hidrojen alırız, bir birim oksijen alırız. İkisini bir araya getirir. Çakarız kıvılcımı, su damlası düşer. Aa bak, meğerse bu arkadaşın yorumu değilmiş. Meğerse bu bilimsel bir ifadeymiş. Niye? Sağlamasını yaptım, şartlarını belirledim ve tekrar ettim ve aynı sonuç çıktı. Ha, önemli. Bir bilimsel ifadeyi bilimsel ifade yapan şey, onun söylenen şartlar içinde tekrarlandığında kim ne kadar tekrarlarsa tekrarlasın onun aynı şekilde tekrar gerçekleşmesidir. Eğer şartları belirlendiği halde o şey gerçekleşmiyorsa o bilimsel ifade değil, ona biz masal diyoruz. Öyleyse bilimsel ifadenin kurallarını, özelliklerini söyledik. Nedir bilimsel ifadenin önermesi? Özellikleri aynı şartlar altında tekrarlandığında aynı sonucun alınmasına biz bilimsellik diyoruz. Tekrar ediyorum. Aynı şartlar altında tekrarlandığında aynı sonucun alınmasına biz bilimsellik diyoruz. Öyleyse bize birisi dese ki bu bilimseldir, bunu böyle kabul etmek lazım, bilim adamları böyle dedi. Tamam, olabilir. Belki de doğru söylüyorsun. Ama benim elimde bir ölçüt var. Sen doğru söylüyor mu, kıvırtıyor mu anlamam mümkün. Ne yapacağım? O senin dediğinin hangi şartlarda olduğunu bana söyle bakayım. Yazıyorum ben de. Bu bu şartlarda mı? He. Böylece oluyor değil mi? Tamam, peki.
Biz şimdi burada üstadın söylediği kuvve-i hafızayı deneme yapalım. Söyle bakayım, bilimsel olarak Allah eğer insandaki kuvve-i hafıza yaratmamış ise sen bunun atomlardan meydana geldiğini söylüyorsun ve atomlardan kuvve-i hafızanın meydana geldiğini, bir yaratıcı ihtiyaç olduğunu olmadığını söylüyorsun ve bu görüşünün de bilimsel olduğunu söylüyorsun, öyle değil mi? Peki kuvve-i hafızanın içinde bulunan milyonlarca atomu buraya koydum. İşte elemente karbonu, azotu, hidrojeni, oksijeni, çinkoyu bilmem nesi hepsini buraya koydum. İşte kuvve-i hafıza, işte burada da bu maddeler, elementler. Şimdi bu elementlerden, atomlardan, bu kafamın içindeki hamsiyi kaydeden, kuru fasulyeyi kaydeden, maydanozu kaydeden, şeklini kaydeden, kokuyu kaydeden, bilgiyi kaydeden, görüntüyü kaydeden, duyguları kaydeden, hatıraları kaydeden, hayatımı kaydeden, bu bilgilerin hepsini birden kaydeden bu kuvve-i hafızayı da şuraya koydum. Hadi bakayım şu atomlardan bilimsel olarak bu kuvve-i hafızanın nasıl meydana geldiğini bana izah eyle. Ben de diyeyim ki ha, Allah'ın varlığına buradan delil bulamadım, başka yere bakayım diyeyim. Siz şu ana kadar kuvve-i hafızanın Allah yaratmadığını iddia eden kimsenin kuvve-i hafızanın nasıl meydana geldiğine ilişkin bilimsel bir açıklama yaptığını duydunuz mu? İşte böbrek. İşte böbreğin yapımında kullanılan karbon, azot, hidrojen, oksijen, magnezyum, iyot, fosfor bilmem ne hepsi burada. İşte burada. Sen diyorsun ki böbreğin var olmasında hariçten bir yaratıcının olmasına gerek yoktur. Madde kendi içinde zaten maddenin içindeki tahavvülatlar, değişiklikler vesaire böbreğin meydana gelmesi için kafidir dedin, öyle değil mi? Madem öyle söylüyorsun, işte sana burada maddeleri koydum. Şimdi bana bilimsel olarak öyle bir şey söyleyeceksin ki ben de tekrarladığımda aynı sonucu alacağım şekilde, nasıl ki su iki hidrojen bir oksijen oluşur demiştim. Ben de denedim. Sonuçta evet hakikaten iki hidrojen bir oksijeni bir araya getirince gerçekten de su meydana geldi ve ben buna bilimsel dedim. Aynı bilimsellik kurayla işte sana bütün elementleri, maddeleri, atomları buraya koydum. İşte böbreğimi de buraya koydum. Hadi bakalım bu atomlardan bu böbrek nasıl çıkıyormuş bilimsel olarak göster bakalım. Tren seyredenlerin sayısı artar birden. Hiçbir ateist, hiçbir agnostik, hiçbir deist bu konuda bir şey söylemez. Halbuki benim kesin bildiğim bir şey var. Nedir o? Bu fotoğraf makinelerini, bu kameraları yapan, icat eden biri icat etti mi bunu? Öyle biliyoruz yani. Kameraları biri icat etmiştir kamerayı. Fotoğraf makinesini biri icat etmiştir. Acaba fotoğraf makinesini icat eden kimsenin kör olması mümkün mü? Işığı bilmeyen birisinin fotoğraf makinesi icat etme. Bir adam fotoğraf makinesi icat etmiş. Kim o adam? Körün bir tanesi. Kör nasıl fotoğraf makinesi icat edebilir? Körün fotoğraf makinesi icat etmesi için önce ışığı bilmesi gerekmiyor mu? Veya sağır olan bir kimsenin mikrofon veya hoparlör icat etmiş olması mümkün müdür? Fotoğraf, hoparlör ya da mikrofonu icat edebilmesi için daha önceden sesin farkında olması gerekmiyor mu?
Peki benim burada gözüm, burada da kulağım var. Benim gözümü yapanın daha önceden ışığı bilmesi gerekmiyor mu? Benim kulağımı yapanın daha önceden sesi bilmesi gerekmiyor mu? Benim kanımı yapanın, benim böbreğimi yapanın kanın yapısını bilmesi gerekmiyor mu? Benim böbreğimi yapanın kandaki zararlı maddelerin hangileri olduğunu bilmesi gerekmiyor mu? O maddelerin orada nasıl süzüleceğini bilip ona göre de böbreğe teşekkür ettirmesi gerekmiyor mu? Bu noktayı nazardan şu böbreği yapacak Allah'tan başka bir tane sebep söyleyin. Bir tane sebep söyleyin, onu da bilimsel olarak söyleyin. Ben de sizin o dediğinizi aynen tatbik edeceğim. Sonunda böbrek çıkacak. Vay be. Vay anasını sayın seyirciler. Haklıymış ya. Adam bilimsel olarak izah etti. Baksana sen karbon, azot, hidrojen, oksijen, magnezyum, fosfor falan bunları bir araya getirdiğinde şöyle şöyle olduğunda böbrek oluyormuş meğerse. Hiç duydunuz mu siz? Duyamazsınız.